arkadaşlar Samsung'da böyle bir şey gördüm gördüm Hani burada güvenlik ve acil durum yazısı var ya bir saniye tablet kapandı Heh. Burada güvenlik ve acil duruma tıklıyorsunuz size bir şöyle bir ekran karşılıyordur Sizi böyle bir ekran karşılıyor Burada acil durum konum hizmeti yazıyor deprem uyarıları yazıyor gelin buradan fark ettiyseniz deprem uyarıları diyor. Deprem uyarılarını aktif ediyorsunuz. Yakında tablet bir deprem algılarsa bakın şu ekranı veriyor size. Burada ses biraz kısın. Çok yüksek sesli. Apple'da bile olmaz ha. Sesi duyuyor musun? Sesi ayarladığında Hemen kapanıyor ses çünkü fark ettiğimi anlıyor. Bu kadar.